Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clash Royale'de hep Brawl Stars, hep Brawl Stars değil arkadaşlar yani. Arkadaşlar Clash Royale çekeceğim bugün. Clash Royale'i severseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyun istiyorsanız yazın arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben öyle çok oyun bilmiyorum mesela. Hep aynı oyunları oynayan biriyim mesela. Clash Royale'de bir aydır da girmiyorum. Şimdi yeni girdim. Ana hesabım arkadaşlar silmiştim, kaybolmuş işte. Yoksa ben bu oyunu 4 yıldır oynuyorum arkadaşlar. Bu da benim ikinci hesabımda arkadaşlar. Bir aydır girmiyorum mesela. Bakalım neler gelmiş. Klan savaşları. Onu biliyoruz reis. Şimdi arkadaşlar ben bu klandan çıkmayı düşünüyorum. Nereden çıkılıyordu? Onu bile unutmuşum artık. Heh, evet. Yani bu klan çok kötü olmuş. Ateşli mücadele var. Şu an bir aydır oynamıyorum. Oynayacağım artık yani öyle bırakmayacağım. Bakalım karakter savaşçılar gelmiş mi? Köstebek kart seviyesi artışı. Yeni karakterlere gelmiş arkadaşlar. Bir sürü kartlar gelmiş yeni. Neler gelmiş? Köstebek gelmiş ben yokken oyunda. O kadar yani. Bir dükkana bakalım. Dükkanımızda bir şey yok. 95 tane ücretsiz sıradan veriyor. Ya benim havana çok ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben havan kullanmıyorum. Onun yerine başka bir şey verseydi daha güzel olurdu bence diyerek. Evet. Tatil Royal gelmiş durumda arkadaşlar. 1000 altınımızı aldık. Oyunu bilmeyenler arkadaşlar Minecraft videoları da çekebilirim isterseniz. Türk'ün gücü 42. Katıl diyelim hadi. Çünkü başlaması bekleniyor diyor da hadi bir klana katıldım. Abi bir Kaptan Ufuk'ta değişiklikler var. Hadi abi tamam. Tamam reis tamam hadi. Tamam bunları biliyorum arkadaşlar. Şu altına geldiniz mi? Efsanevi çıkıyor şu arkadaşlar birinde. Hiçbir şey yapamazsınız. Bir tane çorap veriyor. Ama 5'i düşürmüşler abi. Ödüller fazla mı? Yok. 5, 10, 15 diye gidiyor. Ödüllerin şeyine göre 5. 10 bakın arada 10 var. Ödüller daha çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu bonus bankası da pass royale alanlar için. Pass royale'i keşke elmasla yapsalar arkadaşlar. Vallahi bu olsa çok iyiydi. Taşımızı biriktirip alırdık. 47 TL kaç elmas oluyor? Hemen onu da bir bakalım arkadaşlar. 500 elmas. Yani biriktirilir mi? Biriktirilir. Rahat biriktirilir. Ben biriktiririm 500 elmas. Alırdım yani ama yeni mod diyor. Ani ölüm savaşı. Ben gerçek maça girmek istiyorum arkadaşlar. Kaç tane kombom var?
Şu güzel bir komp. Şu 2 ile oynayayım. Ve savaşa tıkladım arkadaşlar. Maçı buldu arkadaşlar direkt. Maçı direkt buldu. 81'de kaldı yine her zamanki gibi. 100. Korkunç kasaba. Ben 9'um 18 seviye. Ben domuz binicimi attım abi. Bari 1 veya 2 vur abi ya. Yok vuramadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim okum var mıydı? Onu da bile unuttum. Onu da unuttum arkadaşlar. Ok yoktur galiba. Abi arkadaşlar benim şey atmadı mı o? Haksızlık var yemin ederim. Abi şey tomruk atacağım. Dur. Keşke biraz daha ileri olsaydı var ya. Adamın destesi bayağı iyi. İskelet bizde ok yok arkadaşlar. Ok yerine çarpma da olsa iyidir. Yani biz bir de 9 seviyeyiz. Bir aydır oynamıyorum. Yeni oyunlar da oynayacağım arkadaşlar. Ya mesela bir dahaki videoyu Subway Surf düşünüyorum. Bir dahaki video ben %50 %80 Subway Surf gelecek arkadaşlar. Subway Surf'ü bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir tane polis abiden kaçıyorsun işte. Şimdi çarpma atacak. Bakın iyi izleyin. Yok atmadı. Gerek duymadı herhalde. Neyse. Şimdi bir şey Valkyrie atacak. Emin ya da bombacı attı. Ya abi yapma ya. Of, tomruk attım. Heh, çığlık 50. Şövalye Valkyrie attık. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim geldi, kapıyı açtı. Haşır huşur sesler gelebilir. Arkadaşlar hani yeni sezon gelmişken ben de çekeyim dedim arkadaşlar bu arada. Attık ama o da bir şey yapacaktır elbet. Eve yenildik. Yenileceğiz gibi gözüküyor bu maçı. Yani arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum. Adamın yenmesi normal. 8 seviye olmasına rağmen yenmesi baya baya normal bir şey. Bir tane atsana abi ya. Niye o kadar bekliyor? Ya en gıcık olduğum şeylerden biri. Şimdi abicim Valkyrie atacak eminim. Eminim ama niye böyle bir şey yaptım diyecektim. Mega şövalye attı. Diyecektim. Tomruk attım ben de. Ama iş yapar mı? Yapmaz. Arkadaşlar yani ben bu oyunu öyle çok aşırı fazla sevmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar valla anlamadım ben de, video çekemiyorum. Annem, babam, kardeşim herkes bağıra bağıra konuşuyor. Dışarıda da çocuklar bağırıyor, çağırıyor. Anlamadım, yapacak bir şey yok valla. 2'ye ve 2 atalım bence arkadaşlar. Böyle ani ölüm. Hızlı maç yapalım. Hadi 2-2. 2 ve 2 atalım. Arkadaşlar burada da maçı bulmuyor. Yüksek kupayı ya. Abi ya maçı bulsam vallahi çok sevineceğim. Maçı bulmuyor abi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben çıkıyorum vallahi. Videoyu like at. Ana şaka şaka. Şaka yaptım bu arada arkadaşlar. Ne bu? Ne bu? Bir dakika. Anam. Ödül al diyormuş. Bir dakika. 2500 altın tamam. Anam burayı yenilemişler arkadaşlar. Ne var? Ödül al. Yukarıda bir şeyler var mı? İnşallah vardır diyecektim. Varmış arkadaşlar, bunları açalım. Kutu açılımı yapmış gibi oluyoruz. Ben bilmiyordum. Açtım. Neydi bu? Büyülü sandıkta aynen. Ne çıktı? Oo, ne geldi? Destansı herhalde değil mi? İki tane destansı. Joker kart. Joker kartlar kötü oldu bence arkadaşlar. Goblin kafesi bir tane. 12 oklar. Okları 7 seviye yapmak istiyorum. Bomba kulesi efsane vermeyecek bundan sonra. 41 serseriler yok. Destansı verecek şimdi. 12 iksir toplayıcı ve şimdi ben gece cadısı çok kullanmıyorum reis. Yani niye bana cadı verdin? Ben de anlamadım. Yükseltmiyorum arkadaşlar bu arada. 40.000 altın biriktirip şey yapacağım. Dükkana gelen bir tane efsanevi kartı alacağım da. Şimdi hakikaten bir dakika. Tesla abi. Ben Tesla'yı seçerim burada. Tesla daha çok kullanıyorum ben. Yıldırım sandığı. Başka ödüllerimiz çok mu var? Abo çok güzel. Çok güzel abi. Arkadaşlar buraya kadar varmış ödüllerimiz. Tamamdır. Reis kapat. Aç kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar şu an baya. Yıldırım sandığı. Güzel kart verirsen sevinirim. Bir destansı ver. Efsanevi vermeyeceğim biliyorum. Bunun efsanevi çıkma oranı arkadaşlar milyonda bir. Ender geldi arkadaşlar. Ender. Değil mi? Ender bu harbi. 20 tane Joker kart Ender. Goblin fıçısı 99 tane abi. Yaptığı şeye bak, %99'da bıraktı ya. Destansı verdi güzel. Elektro dev. Ama ben elektro dev kullanmıyorum ya.
5'te 5 değişim. Ne yaptın? Yavru ejder. Değiştireceğim abi. Bunu da değiştireceğim abi. Sevmiyorum ben bu kartı. Yapacak bir şey yok abi. Çok kötü attı. Güzel gelene kadar cadı. <laughs> Yine cadı attı. Son. Balon. İstediğim buydu arkadaşlar. Balon. Çok güzel. 10 tane de bundan aldık. 10 tane de ender karttan aldık. Arkadaşlar. Şimdi 2750 altınımız var arkadaşlar. Tamam, kapıyı da kapatmayı unutma, tamam mı? Tamam abi. Videodaydım. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar kardeşim dışarı çıkıyor yine. 2750 altınımızı topladık. Güzel arkadaşlar, benim altın 40.000 altın biriktireceğim. O ev şeyde alacağım, videosunu çekeceğim ve abi ben deli miyim sence? Şimdi abi elektro ejder seviyesi düşük. Elektro devi de sevmiyorum. Ya ben ilgilendirmiyor valla. Elektro ejderha seçiyorum. Yine 8-9'a bıraktı. Bu kim bu arada? Mıstık. Bilmiyorum ki. 3000 altınımızı aldık arkadaşlar. Mis gibi 3000 altın. Neydi? Neydi arkadaşlar bu? Ben unuttum. Destansı kutu muydu neydi? Yıldırım. İskelet ordusu abi çok güzel. Zehir. Bu destansı atıyor. Korumalar. O da iyidir. Zehir. Bir korumaları çok sevinmedim. 50 tane ne geldi? Sıradan değil mi? Aynen sıradan geldi. Sıradan. 148 tane var şu an. 3250 altın mis gibi arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu sezon geldi ya. Onun videosunu çekeyim dedim. Ve bomba kulesi mi de şey mi? Deprem. Deprem hem düşük hem de ben daha çok kullanıyorum. Yani daha çok seviyorum, kullanıyorum. Bitmiş ödüllerimiz. Bir emoji var. Aldık, güzel. Kapat diyelim. Güzel emojiler geldi. Şeyler geldi bu arada. Takıldı arkadaşlar burada. Bakın ekranda onu gördünüz mü? Yok, tamam geldi. Şunu arkadaşlar ID'ye bağlarsanız veriyor. Şunu birkaç kupada mı ne veriyordu bilmiyorum onu da. Şunu da ücretsiz vermişlerdi arkadaşlar. Bunu da şimdi verdiler gördüğünüz gibi. Şimdi bir efsanevi gelmiş mi şimdiden? Yok. Kaza baksanız arkadaşlar 250 elması ne satıyor? 5 tane duvar yıkıcı satıyor destansiye ya.
60 elması 1000 altın satıyor. Kazık abi. Kesinlikle kazık. Güzel bir teklif bu arada arkadaşlar. Bunu alırsanız çok kârda çıkarsınız. Ve bir savaşta yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Ani ölüm savaşı. Kadrom neydi ben de bilmiyorum. Bundan sonra oynayacağım. 10 level attı, güzel. Yenileceğiz arkadaşlar burada. Şu emojimizi atalım. Şey atacak. Neydi onun adı? Silahşör atacak. Diyecektim. Abi adamın domuz binicisi beni şey yaptı ya. Ve hepsini hasarımızı verdik reis. Abi arkadaşlar çok güzel hasar veriyor bizim cellat. Cellat bitirdi arkadaşlar ama diyecektim ki atacak bir şey yok. Benim şeyim yok arkadaşlar. Havadan savaşçım yok. Hayır abi. Arkadaşlar yenildik. Hiç sevmiyorum balonu. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen yıkıyor ortalığı. Gördünüz mü? Hemen maçı bitirdi adam. Oyunu bayağı unuttum arkadaşlar. Yerinde diyelim. Çıkalım. Ne için kulüp ya? Birinci eğitim günü. 1945. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa arkadaşlar artışlı mücadeleye katıl diyelim bir dakika. Neyse arkadaşlar ben bunu oynarım. Hadi arkadaşlar like atın, kanala abone olun. Bay bay.